Herkese merhabalar. Yenidoğan bebeğimiz ilk altı ay anne tarafından sürekli emzirileceği için anne ile birlikte aynı odada anne yanı beşiklerde yatırılabilir. Bu anne için de daha kolaylık sağlayacaktır. Bebeğin nevresimi, döşeği, battaniyesi ve diğer yatak tekstil kumaşları tamamen organik malzemeden üretilmiş olmalıdır. Terletmeyen kumaş, sentetik olmayan kumaş dokusu bebek için çok önemlidir. Bebeğinizin ihtiyacı olan bunun gibi tüm organik ürünlere L C waikiki nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Dikkat etmemiz gereken bir diğer konu da bebeğin oda sıcaklığı. Ee, zamanda doğan bebeklerde oda ısısı yirmi dört derece ideal. Prematüre bebekler için de yirmi altı derece olursa güzel olur. Bebeğimizin bulunduğu odada yatağının yakınına bir dolapta koyabiliriz. İçerisine bebek kıyafetlerimizi yerleştirip üzerine de bebeğimiz için alt değiştirme minderimiz, bebek bezimiz, ıslak havlumuz ya da pamuklarımız, bebeğimize kullanacağımız malzemelerimiz, e, aspiratörümüz, burun açıcı damlamız hepsini buraya yerleştirebiliriz. İlk aylarda bebek anne ile aynı odada kalacağı için bu malzemeler, bu saydıklarımız onun için yeterli olacaktır. Bebeğin güvenliği için bebeklerde iki yaşına kadar yastık kullanımını önermiyoruz. Bebeğinizin uyku kalitesi için ilk üç ay yarım kundak yapabilir ya da uyku tulumları kullanabilirsiniz. Bebeğin yatağında yüzünü kapatacak, bebeğin uyurken dönüp içinde kalacağı, boğulma tehlikesi olan örtüler, büyük oyuncaklar olmamalı. Bebeklerde özellikle ilk altı ayda ani bebek ölüm sendromuna karşı önlemlerimizi almalıyız. Bebeğimizi yatış pozisyonu olarak sırt üstü yatırmalıyız. Yüzüstü yatış pozisyonunun boğulma tehlikesine karşı riskli olduğunu aklımızdan çıkarmamalıyız. Bebeğimizi izleyeceğimiz bir kamera olursa da güzel olur. Son olarak bebeğimizin güvenliği için sağlık profesyonellerinin önerilerini dikkate almayı unutmayalım. Bebeğimizin odası ile ilgili ihtiyaç duyduğunuz bütün organik ürünlere L C waikiki nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Tüm annelere ve babalara sevgiler dilerim. Biz her zaman sizin yanınızdayız.